Eğitime her alanda destek sağlayan Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılına yetiştirdiği Sakarya İlkokulu'nda öğrenciler, öğretmenler ve velilerin yüzü gülüyor. Karesi ilçesinde bulunan okulu depreme dayanıklı olmadığı gerekçesiyle yıkıp yerine yenisini daha modern, kapsamlı ve yeni eğitim öğretim yaklaşımlarına uygun olarak inşa eden Büyükşehir Belediyesi çocukları çağdaş bir eğitim yuvasına kavuşturdu. dört bin yirmi altı metrekare alan üzerine yirmi dört derslikli ve dört kat olarak inşa edilen okula çocuklarını güvenle getirdiklerini ifade eden veliler çocuklarının okullarını çok sevdiğini söyleyerek memnuniyetlerini ifade ettiler.
İstanbul'dan geldik. İstanbul'dan geldiğimde okul çok ufaktı. Şu anda e, depreme dayanıklı olduğu için çok güzel yapıldı. Özel okulu hiç arattırmıyor bize. Gözümüz arkada kalmıyor Sakarya İlköğretim Okulu yeni yapıldığı için. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Daha gelişmiş, daha büyük, daha temiz.
Kendim buradan mezunum ben. Eskiydi. Ya çok kötüydü zaten o anaokulları falan baraka gibiydi. Çok fenaydı. İyi değildi. İyi oldu, yenilendi. Gayet iyi oldu şimdi.
Okulun yenilenmesi bir gereklilikti yani. İkinci Sakarya Okulumuz Balıkesir Büyükşehir eliyle kolej güzelliğine kavuştu.
Dersliklerde uygun, hani projeksiyon olsun, şey olsun, eksiklikler giderilmiş.
Yani rahatlığını çok çok memnun. Büyüklüğünden çok memnun okulumuzun. İyi ki de yenisi oldu yani. Çünkü diğer sınıf, diğer okulumuzda sınıf olarak kapasitelerimiz de azdı. Şimdi sınıflarımız da çok temiz, konforlu.
Büyükşehir Belediyesi'nin elinin değmesiyle gerçekten okulumuz çok güzel oldu. Biz memnunuz. Ee, kolej gibi oldu gerçekten.
Yani şu anki hali çok çok daha güzel. Yani özel okullarla yarışır durumda. Yani Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekten çok büyük bir emeği var bu yeni yapılan okullar üzerinde. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine böyle okullarla Balıkesir halkına hizmet verdikleri için.
Sakarya İlkokulu'nun daha önce on iki derslikli toplantı salonu, kütüphanesi, çalışma alanları olmayan bir okul olduğunu dile getiren okul müdürü Osman Muhtancı şu açıklamalarda bulundu.
Sakarya İlkokulu on iki derslikli, toplantı salonu olmayan, kütüphanesi olmayan, çalışma alanları olmayan bir okuldu. Baraka şeklinde yapılarda ana sınıfları eğitim öğretim faaliyetlerine devam ederken sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz Bey depreme de dayanıklı olmadığı ortaya çıktığında bu okulun yapımını üstlendi. Allah razı olsun yirmi dört derslikli toplantı salonlarıyla, konferans salonlarıyla, çalışma odalarıyla, çalışma atölyeleriyle, sensörlü lavabolar, asma tavanlarıyla modern bir okula bizi kavuşturdu. Bahçesi son derece mahallemize uygun spor salonları, çocuk oyun grupları, mükemmel bir okula kavuştuk. Özel bir kolej haline aldık.